Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle beraber ne oynuyorduk lan? Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Mehmet var.
<laughs>
Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 20 Aralık'ta gelen Hot Wheels oyuncakçınız arabasının map'i geldi arkadaşlar. O map'i oynayacağız. Dilerseniz map'e geçelim. 3 tane map'imiz var. İlki o. Diğer ikisi sürpriz olacak. Mehmet bana da söylemedi. Kendi ayarlıyor. Fakat 3 oyunumuz olacak. 3 oyunda da mutlaka ilk map Hot Wheels map olacak. Gördüğünüz map. Çünkü yeni güncelleme geldi. Mehmet neler diyeceksin?
Ya bence güzel map arkadaşlar. Çok güzel. Araba falan kullanıyorsun yani. Diğer maplerden ayıran şey bence bu yani. Araba kullanmak yani ekstracılık mı? Bence ekstracılık yani. Güzel bir mod bence de. Yani bunu yapan yani bu daha Fall Guys yok <laughs> arkadaşlar yani öyle diyeyim. <laughs> Şimdi buradan Fall Guys'ı satıyorum. Fall Guys şirketi bana dava açıyor falan.
Yine mi en öndesin ya? Yine mi en öndesin? Allah'ın cezası.
<laughs> Kardeşim ben hep en öndeyim. Şey gibi değil mi? Hani Ronaldo kola reklamı yapıyor ya.
Hı.
Hani kola şey yapıyor, hani diss atıyor, ondan sonra şey oluyor. Neydi? Kola 4.7 milyar ceza şeye giriyor işte. Düşüşe giriyor. <laughs> Ben Noni tam şey Fall Guys'ın satın alımları düşüyor diyeceğim de arkadaşlar. Fall Guys'te bu arada ne?
Bedava oldu lan oyun. Bedava oldu oyun.
Ha işte arkadaşlar Fall Guys bedava oldu Epic Games'te. <laughs> Ben oyuna eşek gibi bir de ilk çıktığı gün 40 lira vermiştim arkadaşlar ya.
Tam ben 25 verdim.
Çok lan ya. Ve birinci bitirdi ya. Messi Goat.
Ben de ikinci.
<laughs>
Oğlum bunlar mal mı? Geri geri koşmaya çalışıyor.
Bazıları öyle. Ve evet. <laughs> İkinci map. Nasıl bir map hocam?
Güzel güzel. Uzun zamandır özlemiştik bu map'i.
<laughs>
O aptal bir şaştık.
Hi guys. GG.
Şuna değil kaç. Şuna değil kaç. Mehmet abi hepsi doğru gidiyorsun. Hileni kapat da öyle oynayalım.
Aa! <laughs> Kardeşim hile açık kaldı da. Bitirme kardeş. Çık yapayım ya, çık ya. <laughs>
Oğlum önemli değil. Bir bitirsin ondan sonra zaten 8 tane değil mi? Evet. Hangi malın şeyi? Ha.
Messi Goat. Gene birinci bitirdi.
<laughs> Değil mi? <laughs> Sanki o.
<laughs> <laughs> Bu arada arkadaşlar benim bilgisayarım bozulmuştu arkadaşlar. Ben yeni bilgisayar aldım. 50.000 TL'ye borca falan girdik.
Oha.
Borca girdik arkadaşlar maalesef.
Kredi çektim ben.
Aynen kredi çektik arkadaşlar. Bazı insanlardan tavsiye aldığım üzere kredi çektim. Dediler kredi çek kardeşim ödersin dediler. Daha mantıklı dediler. Arkadaşlar krediyi çektim, hayatım battı. Onun için bana yani birazcık bağış istiyorum sizden.
Oha ya. Lan yine benim videomda bağış istiyorum bak.
<laughs> Arkadaşlar motor...
Sen de benim de istiyorum.
<laughs> Aga benim videodaki insanlar <laughs> benden de fakir. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar.
Aa!
Yani <laughs>
Kafama bowling topu yedim.
biz asla kredi çekmeyiz arkadaşlar. Bazı insanlara da tavsiye edelim. Kredi asla çekmeyin arkadaşlar. Yani ödeyemeyeceğiniz krediyi <laughs> çekmeyin.
Salak mısın? Ne oldu? Bu final miydi? Lan oğlum söylesene final olduğunu.
<laughs> Bilmiyor muydun oğlum?
Salak ben. Hayır 8 tane olacak diye rahat rahat oynuyorum arkada. Ya final olduğunu bilmiyor.
<laughs>
Adam söylemiyor ya. Neyse diğer parta geçiyoruz. Aa çarkı çevirmek lan doğru sıra çarkı çevirmek.
Evet arkadaşlar şarkı çevirsin hocam. Ben de ben <laughs> yeniden <laughs> kafa yapıyor harbi diyorum arkadaşlar yani. <laughs> Yenilince kafa yapıyor.
Bahçıvan. Ama kuşanmayacağım.
Kostüm mü geldi?
Evet.
Vay anasını avradını arkadaşlar, kostüm geldi adam ya.
Şeyi söyle.
Bak hı, kodu söylüyorum hemen, bir saniye bir saniye bekleteceğim seni. Ne koyalım? Çok da kısıtlı mapler arkadaşlar. Fazla map olmadığı için hep aynı oynadığımız mapleri koymuyorum. Yani koymamaya çalışıyorum ama yani. Kod 705 448.
405.
Yo 705 448.
He. Tamam.
Sen buraları keseceksin mi?
Yo.
Ha tamam.
Direkt başlat.
Direkt hemen ikinci partimize geçelim arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar harbiden yani bağış atarsanız sevinirim. <clears throat> Yalnız Kurt kanalı açıklamalarda var Batuhan hocam. Oradan girip benim videonun altına <clears throat> abi sana bağış atalım IBAN'ını at dersiniz. Ben IBAN'ı bırakırım arkadaşlar yorumlara. Siz de gönlünüzden de koparsa.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar yani kendi kanalımda yapacağım şimdi ama benim videolarım 3-5 izleniyor arkadaşlar. Beni kimse izlemiyor maalesef.
Hadi bakalım hadi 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 hadi.
Yani
<laughs> Sen Dövdüler lan. Ne oluyor orada?
<laughs> Aa! Arkadaşlar beni kimse izlemediği için, herkes Batuhan Hoca'yı izlediği için.
Ya kardeşim Allah Allah.
Ne yalan mı şimdi arkadaşlar? Yani Batuhan Hoca'nın şimdi Stumble Guys'ı 500-600 izleniyor. Benim Stumble Guys videom 3-5 izleniyor arkadaşlar. Yani birazcık da benim kanala destek verirseniz teşekkür ederim. Yani 100 aboneye az kaldı arkadaşlar. 100 abonede arkadaşlar <coughs> özel bir şey olmayacak yani. 100 abone özel video yani saçma olur birazcık. Ama 500 abone özel video olur arkadaşlar. <laughs>
Ya oğlum. FIFA çekiliş yapıyormuşsun, doğru mu?
Arkadaşlar FIFA çekiliş tam yani artık yıl kaçta gelir bilmiyorum ama 2 milyon abonede FIFA çekilişi söz lan.
2 milyon mu?
Aynen 2 milyon abonede söz FIFA çekilişi.
İnşallah olursun kardeşim. Sen daha neredesin lan?
Arkadaşlar 2 milyon abonede söz. Ben bitirdim onu çoktan.
Ha. Bunlar da mallar da bitirdim.
Sen birinci mi bitirdin?
He.
Ben ikinci bitirdim. Arkadaşlar 100 abone yaparsanız beni sevinirim. 15 abonecik kaldı sadece. Şurada Batuhan Hoca'nın videodan bir 10 abone gelse. Yani 95 abone olsam yavaş yavaş 100'e doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Harbi ben niye hep senin videolarda reklam falan yapıyorum, şey yapıyorum. <laughs> Kendi kanalımda şimdi ne diyeyim yani, bana abone olun desem şimdi her zamanki dediğim şey zaten, diyorum da zaten.
Lütfen final map'ine geçtiğinizde final map'ini söyler misin kardeşim? Ben anlamıyorum. Ya yine bu map ya.
Tamam kardeşim.
Bu map'te mal gibi eğleneceğim ben ya.
Kardeşim ne yapayım yani, klasik map'leri mi koyayım? Bu map'ler yani nadiren geliyor.
Aa!
<laughs> Aa! Heh, tamam. Messi, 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 Messi. Lionel Messi.
Nasıl kafa attım?
Ne?
Nasıl kafa attım ama?
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Ve arkadaşlar Messi suda yüzerek gidiyor.
Bu nasıl yönetiliyor lan? Bana şimdi anlat biraz ya.
Bu da AD, W AD
Abi salak. Aa, aa, 2 2 2 değil mi?
değil mi? <laughs> Ahmet Aga.
Ne Ahmet Agası oğlum? Burak oyunda.
Ha, pardon, Burak oyunda.
Yazıklar olsun senin gibi aptal tüccara.
Ha, değil mi?
Oha, bir anda öne geçtim lan.
Oo.
Ay.
Messi bitirdi arkadaşlar.
Aptalın çocuğu, niye öyle zıplıyorsun?
Aptalın çocuğu Kemal değil mi? <laughs>
Aa kafam. Of. Ronaldo Bu map'i hep çok ıslatıyoruz. Ya kafama pervane çarptı anasını satayım ya.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Ve beşinci. Ve beşinci.
Evet, bazıları işte 5. bitirir, bazıları da 1. bitirir yani. Aramızdaki fark bu. Hani birileri Valencia olmayı seçerken birileri Ronaldo olmayı seçiyor işte. <laughs> Valencia Ronaldo'dan da ayrılmamak. <laughs> Benim Batu Hoca yanında 360 dönüyordum tam. <laughs> Ve evet, final map'i arkadaşlar, değil mi? <laughs> Niye oynamıyorsun lan?
Oğlum oğlum oğlum.
He, final map'i bu arada.
Güzel güzel. Oğlum Allah için. Aa, pinge bak. Aşağı attı beni.
Pinge bak.
Videoda gördünüz arkadaşlar. Beni aşağı attı, ben sonuncuyum şu an.
Pinge bakma kardeş.
Kanka ağırlık veremiyorum. Mal gibi kaldım burada.
Mal gibi kalırsın tabii orada, değil mi? <laughs> Ve gene birinci abi ben ama bu sonuncusu çok saçma ya. Sonda ben bir tarafa ağırlık verip diğer taraftan geçmem lazım ya. Neyse arkamdan gelen şöyle fazla kişi yokken ben şuraya ağırlığımı vereyim hepsini de.
Ben en sonuncuyum ha.
Ya kardeşim biliyorsun.
Allah'ım varsa bitirmezsin.
Var. Ama bitireceğim.
Bekle şu salağa geçeyim bari. Bak mala bak mala bak mala bak.
<laughs> Arkadaşlar tam finish'in önünde. <laughs> 2'de 2 yaptık. Yani basit oyun arkadaşlar bu benim için yani. Çok basit bir oyun. Batuhan Hoca içinden içinden giydiriyor şu an bize. <laughs>
<laughs> Yok be. Hadi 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 yok be. Hadi üçüncü oyuna geçecek de bitsin olsun ya.
Aa, tamam tamam, hadi son maçı alacağım sana. Arkadaşlar son maçı alayım, ağlamasın.
Bana
<laughs> Ne koysak ne koysak. Şunu koyalım ya. Kardeşim söylüyorum oda koduna. 373 989.
arkadaşlar size katılın buyurun.
Vay be.
<laughs>
Hemen geçelim. Batuhan Hoca sürpriz olacak birazcık. Bakalım ne mapleri geldi sana.
Hadi.
Hadi bakalım. Yine mi Hot Wheels'ın değil mi? <laughs> Aa!
<laughs>
Dayak yiyorum.
Maalesef maalesef. Gene Batuhan Hoca'nın önüne.
Eşek herif. Aptalın botu.
Aa!
Görüşürüz lan görüşürüz.
Ya!
Hadi lan rüya.
<laughs> Ya. Ayıp be kardeşim. Neyse iki tane bilim var arkadaşlar. Enayinin önündeyim.
Bana bak. Enayi mal nasıl konuşuyorsun lan benim yanımda?
<laughs> Bir alamayanlar konuşsun arkadaşlar, öyle diyeyim yani.
Sikerim seni ha.
<laughs> Oo,
Şimdi başlarım videona bak, bana bak.
<laughs> Keseceğim mi burayı? <laughs>
Hayır.
Küfür etti atacak.
Millet senin ne mal olduğunu bilsin artık.
<laughs> Hop hop mal falan hayırdır yani. Bir alamıyorsun gelmişsin burada boş boş konuşuyorsun.
Burayı keseyim.
<laughs> Bot seni.
Arkadaşlar inanmayan varsa Mehmet'in videosuna gidip bakabilir. 2 tane gün aldım.
<laughs> Evet arkadaşlar benim kanala gelip bakabilirsiniz. Batuhan hocam kaç tane bir almış görürsünüz. Amanın amanın aman.
Allah Allah.
Değil mi? <laughs> Geldi geldi.
Gel gel gel. Aynı takımdayız lan. Aynı takımdayız, nasıl bitecek bu maç? Herkes mi lider olacak? Ha bu ikinci map lan.
Bakalım.
Gel gel. Gel sana şimdi şurada bir gol atayım da.
<laughs> Hayır hayır.
Şu bir Mehmet, şu bir.
Dur dur. Sen dedin ya herkes bu lider oldu. <laughs> Kardeşim bizim takım bot dolu ki. Bizim takımın hepsi bot.
Bir gol daha.
Oğlum bizim takımın hepsi bot ki.
Kümeye kümeye Mehmet abi kümeye.
Neyse dur ben de bir tane gol atayım da amına koyayım keyfimiz yerine gelsin.
At at orada topla oynarsın.
Be. <laughs> Oley! <laughs> Oley!
Bir gol de benden.
Batuhan gelmesini bekliyorum. Enayi geldi arkadaşlar. Enayi gelince de golü attım.
Bak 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 bak. Bak şimdi.
<laughs> Hop bir tane daha enayi golü. Aa! Oğlum harbiden sizinkiler bot değil ki. Baksana nasıl oynuyorlar. Ya bir de bizimkilere bak kanka ya.
Ne oldu? Gel gel sana bir çalım atayım.
Ya kanka. Kanka bir de bizimkilere baksana ya.
Bir çalım.
Kanka bizimkilere bak. Harbiden bot bizimkiler ya.
Bir gol daha.
Ya botlar ya. Harbi diyorum botlar ya. Ya tövbe estağfurullah. Bak küfür etmiyorum etmiyorum ama var ya.
Küfür yok.
Ya vallahi billahi botlar kanka ya. Salaklara baksana ya. Bir gol atamıyorlar bak.
Atmayın lan.
Bir gol atamıyorlar bak. Ne attılar tamam.
Muslera. Sen neredesin lan? Ortalıkta gözükmüyorsun.
Ben sağ kanattan geliyorum. Hadi hadi bir gol daha hadi. Haydi. Ya sizin ben kafanızı sokayım ya.
Nasıl zıplıyorum lan herkes oradan?
Ya sizin ben kafanızı tövbe estağfurullah.
Hey! Kazandım.
Ya oynayacağınız oyunu sikeyim ya. Ya bot oğlum bizimkilerin hepsi. Sizinkilerin hepsi gerçek ki. Ya bak Vladimir Putin geldi gene.
Şimdi şu rahat winimizi bir alalım da.
Ben yokken alırsın kardeş. Ben varken hayatta alamazsın da beni.
Kazansaydın oluyor kardeşim, kazansaydın.
He. Bizim takımın hepsi bot. Sizin takımda bir tane gerçek adam vardı. İki kişi oynadınız anasını satayım. Ama ya. Bir kaybettim sen ne bir nasıl da tövbe, şey yani dalga geçiyorum da görsen.
İzliyor muydun beni?
Evet. <laughs>
<laughs> Gördün mü nasıl çıktım oradan?
<laughs> Düşseydin zaten gitmişti. <laughs> Geldi geldi Batuhan arkanda. <laughs> Dedim onun üstüne çıkıp bekleyen orada. <laughs>
Görüşürüz aptal çocukları.
Ben yokken böyle win aldığına bakmayın. Ben varken hayatta win alamaz. Ben yokken aldır anca winini. Kazandın lan hele şükür. Helal olsun lan sana.
Teşekkür ederim abi, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Devam mı? Fark etmez. Bir tane daha atalım istiyorsan sonra bitsin.
Tamam. Bir tane daha atalım.
Son olsun. Yine şey roket atara koysana ya ikiye. Yine takımı görmedim.
Ya yok koymam ya. Tak tak sağlık geliyor takım ya. Aptalın oğlu Kemaller ya. Ben ne koyacağımı çok iyi biliyorum. Çok iyi, çok iyi. Kodu söylüyorum. 259 898.
259.
898.
Hadi bakalım son oyundayız arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Lav koydum kesin. 3'e lav koydum. İstediğim varsa. Doğru mu?
<laughs> Yo, 3'te değil ki.
Oğlum lav koyma.
3'te lav yok ki.
Lav koy. 2'de mi?
3'te değil ki lav. Bilmem artık.
2'de varsa sıkıntı yok. İlk 8'e girerim. Arkadaşlar 3'te lav varsa orada video biter. Haberiniz olsun.
<laughs> Batuhan ağlama. <laughs> Ama bence güzel olmuş Hot Wheels map. Sence nasıl olmuş? Bence en iyi map Hot Wheels sence?
Yani olabilir.
Ah.
Yine mi bu?
Bakalım enayi geçebilecek mi arkadaşlar?
A'yı falan nasıl konuşuyorsun ya?
Ha ha hı. Herknik Funk. Değil mi?
Ben sana küfür ettim mi şerefsiz?
<laughs> Oha arkadaşlar.
<laughs> Ya Allah.
Ya arkadaşlar bak. Eğer yani bu lafa yani size dese siz ne yapardınız arkadaşlar? Ben olsam dislike yapıştırırdım arkadaşlar direkt diye.
Ya ben niye onlara diyeyim oğlum? <laughs> Allah.
Arkadaşlar ben bu videoya dislike atacağım.
O an kazandım.
Ben rezil dislike atın arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de like atın videoya. Bence güzel bir video oldu.
Haydi bakalım.
Ya senin
Benim olduğum yerde kimse kazanamaz.
lavını da seni de.
Benim olduğum yerde kimse kazanamaz bu arada. Hadi hayırlısı.
Ya burada zaten öleceğim %100 ya.
Ah! Ananı avradın, hayır. Ha, tamam.
Selamünaleyküm Diamond oğlum.
Aleykümselam kardeş.
Aa!
Şuradan şuraya yetişirsek.
Aha!
Hadi.
Bug'ı buldum.
Heh.
Sen.
Tamam tamam tamam. Hayır! Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Yine öldüm ya. Yine öldüm.
Hayır ya. Hayır ya.
Koyduğum map'i de seni de.
Hadi.
Seni de.
Bekle. Bekle, acele etme. Acele işe şeytan karışır. Tamam. Tamam, koş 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 koş. Lionel Messi, Messi, Messi. Hadi yetiştim arkadaşlar, yetiştim hadi.
Aptal.
Hadi atla oraya, ne olur atla oraya, ne olur atla oraya. Hayır. Tamam, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Koş, koş, koş.
Ya siktimin oyunu oynamıyorum ya.
Ve
Video bitti ya.